Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Yüce Rabbimiz, Yüce Mevlamız cümlemizi, cümle ümmet-i Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Değerli kardeşlerim, Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki sağlık ve afiyet içerisinde bir kere daha bizleri rahmet ayı olan, merhamet ayı, mağfiret ayı olan ve inşallah netice itibariyle cehennem ateşinden, cehennem azabından kurtuluş ayı olan Ramazan-ı Şerif'e elhamdülillah kavuşmuş olduk. Rabbimiz bu misafirimizi bir ay boyunca kırmadan, incitmeden, bizden memnun ederek inşallah Rabbimize uğurlayabilmeyi Yüce Rabbimiz cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e ayrı ayrı nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Yüce Mevlamız Bakara Suresinin 185. ayet-i kerimesinde Estağfirullah. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan buyuruyorlar. Sadakallahul azim. Ramazan ayı kendisinde, içerisinde Kur'an'ın indirildiği, nasıl bir Kur'an? İnsanlara yol gösteren, hidayete ulaştırıcı delilleri insanlara açıklayan ve Furkan olan, yani hakkı batıldan Kur'an'ın indirildiği aydır. Ve sizden bu aya kim ulaşırsa femen şehide minkumuş şehra felyasumhu. Kim sizden bu aya ulaşırsa bu ayda oruç tutsun buyurarak Yüce Mevlamız Ramazan ayının iki büyük özelliğine bu ayet-i kerimede işaret buyurmuşlar. Birisi Ramazan ayına gerçek anlamda ruhunu veren Yüce Kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'ın hayat rehberimiz olan doğumumuzdan ölümümüze kadar, vefat ettiğimiz ana kadar kendisiyle sorumlu, yükümlü olduğumuz, emirlerini yerine getirmek, yasaklarından sakınmakla yükümlü olduğumuz Yüce Kitabımız bu ayda indirilmiştir. Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlamıştır. Tabiri caizse kainatın gönül teline bu gece dokunulmuştur. Hak ile batıl, ayet-i kerimede de işaret edildiği gibi, hak ile batıl Ramazan ayı içerisinde birbirinden ayrılmıştır. Bu bizim için son derece önemli. İnşallah Ramazan-ı Şerif'te değerli kardeşlerim, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan ile ilişkilerimizi, münasebetlerimizi bir kere daha gözden geçirmemiz lazım. Daha yolun başındayız. İnşallah Kadir Gecesi'ne, bayrama Sağlık ve afiyet içerisinde ulaşırsak pişman olmamak, üzülmemek için, mahzun olmamak için daha yolun başındayken rahmet iklimine, mağfiret iklimine, cehennem ateşinden, cehennem azabından kurtuluş iklimine daha yavaş yavaş böyle giriş yaparken Yüce Kitabımızla aramızdaki münasebetimizi, ilişkimizi gözden geçirmemiz lazım. Yani yüzünden okumayı bilmiyorsak Yüce Kitabımızı mutlaka yüzünden okumayı öğrenmeliyiz. Ayet-i kerimeleri okumalı, üzerinde düşünmeli, anladığımız hakikatlerle hayatımıza yön vermeliyiz. Ve sadece böyle Ramazan-ı Şerif'e sıkıştırılmış, sadece cumadan cumaya, cuma günlerine, cuma vakitlerine sıkıştırılmış veya bayramlarda, özel günlerde, kandil gecelerinde yaşanacak bir dinin mensupları olmadığımızı bu Ramazan dolayısıyla yapacağımız Kur'an antrenmanlarıyla anlamamız, idrak etmemiz lazım. Ve Yüce Mevlamızın ikinci olarak işaret buyurdukları oruç ayıdır Ramazan-ı Şerif. Yani tabiri caizse nefsimize karşı gelebilme antrenmanlarını yapabileceğimiz önemli bir fırsat, önemli bir zaman dilimi bizim için. Yani nefislere karşı gelmek ne demektir? Estağfirullah. İnnen nefse le emmâratun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi. Burada Yusuf Aleyhisselam'ın veya ona yanlış bir teklifle gelen Züleyha'nın da sözü olsa bu ayet-i kerime, muhakkak ki nefis insana ne yapar? Daima kötülüğü emreder. Ne der? Der ki kardeşim yaşın genç, hele daha namaza başlama. Yani şu zamanını sağda solda gezerek, tozarak, efendim arkadaşlarınla cebinde paran var, sağlığın var. İşte şöyle şöyle yaparak hele bir harca, şöyle bir 40'a 50'ye ulaşırsan ondan sonra işte biraz tövbe edersin, namaz kılarsın, camiye cemaat olursun filan. Bu ömrü böylece geçirmiş olursun. Nasılsa baban da böyle yaptı, deden de böyle yaptı, herkes de böyle yapıyor, sen de böyle yaparsın. Ama nefsin bu emrine ne yapmamak lazım? İtaat etmemek lazım. Veya oruç tutarken nefsimizin hile ve tuzaklarına karşı son derece uyanık olmamız lazım. Dedikoduyu terk etmeden, yalanı terk etmeden, kalbimizden kini, hasedi, riyayı, gösterişi çıkarmadan, maddi manevi ne kadar riayet etmemiz gereken emirler varsa bunlara riayet etmeden tutulan bir oruç, Efendimiz Aleyhisselam'ın tarifleriyle bizim aç kalmamızdan öteye gitmeyecektir. Sadece efendim şu tükrük bezlerimize, yemek borumuza, midemize, bağırsaklarımıza tutturacağımız bir oruç olur. Ama bütün azalarımıza, kalbimizden başlayarak gözümüze, yani gözümüze sahip çıkma efendim hasletini Ramazan ayı içerisinde kazanmamız lazım. Kulaklarımızın yalan söze, haram söze kapalı olduğunu, Hani diyorlar ya gıybetsiz hava sahası, gıybetsiz efendim, hani bu sigara dumanından kurtulduk ya Allah'a şükürler olsun. Böyle gıybetten, yalandan, dedikodudan da kurtulacağımız alanları oluşturmamız için Ramazan-ı Şerif bir nedir? Fırsattır. Bizim için kıymetli bir zaman dilimidir. Bununla birlikte değerli kardeşlerim, vereceğimiz zekatlarımız, sadakayı fıtırlarımız, fakirin ihtiyaç sahibinin kapısını çalarak onların gönüllerini elde edebilmek için göstereceğimiz gayretlerimiz inşallah kalplerimizin yumuşamasına sebep olacak ve en yakınımızdan başlayarak, akrabalarımızdan, komşularımızdan, mahallemizden, şehrimizden, ülkemizden başlayarak dünyanın dört bir tarafında mazlum olan, mağdur olan bütün kardeşlerimizin dertleriyle dertlenebilmek için bu Ramazan ayı önemli bir fırsattır. Kardeşlerimize nefsimiz başta olmak üzere bu önemli ayı, rahmet iklimini dolu dolu geçirebilme konusunda daha yolun başındayken uyarılarda bulunmak vazifemizdir. Rabbimiz inşallah bu kıymetli zaman diliminden layık olduğu şekilde istifade edenlerden olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, inşallah oruç ibadetimizle, namaz ibadetimizle vesaire ibadetler ve ahlaki ilkelerle inşallah yatsı namazlarımızdan önce sohbetlerimizle beraber olacağız. Şöyle 15 dakika önce, teravih namazımızdan önce sohbetlerimiz başlayacak. Mümkün olduğu kadar inşallah namazda okuduğumuz surelerimizden, dualarımızdan, yani Sübhaneke duamızdan, Ettehiyyatü, Salli Barik, Rabbena Atina, Fatiha suresi, Elem Tera ve aşağısındaki surelerimizle bunlarla da birlikte olacağız. Bu ayet-i kerimelerin, bu sure-i celilelerin bize vermek istediği mesajlarla sadece namazda ayeti kerimelerle namaz bütünlüğünün haricinde bu ayetlerin, bu sure-i celilelerin hayatımızın geriye kalan kısmında, ibadetin dışındaki hayatımıza da bize vermek istediği mesajlarla inşallah beraber olmanın gayreti içerisinde olacağız. Rabbimiz layık olduğu şekilde hakikatleri ifade edebilmeyi, anlayabilmeyi, yaşayabilmeyi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah. Değerli bir hocamızın şöyle bir anısını paylaşmak isterim. Cemaatimiz geldikçe. Hocamız derdi ki her sene Ramazan'da, Ramazan'a ulaştığımız her dönemde ailecek şöyle bir uygulama yapıyoruz derdi. Diyor ki işte bugün teravihle beraber inşallah Ramazan-ı Şerif'e ne yaptık? Başlamış olduk. Hep beraber teravihle beraber evimizin kapısına geliyoruz. Kapımızı şöyle bir açıyoruz. Diyoruz ki ey Ramazan-ı Şerif, evimize misafir olarak hoş geldin. Onu hep beraber evimize davet ediyoruz ve Ramazan iklimini, o Ramazan'ın Bereketinin bize fayda getirebilmesi için, bizi bir değişime ve dönüşüme uğratabilmesi için bir ay Ramazan-ı Şerif'i evimizde nasıl misafir edeceksek, yani bir dedikodu yapacak olsak hemen diyoruz ki birbirimize, bak Ramazan ayı şu anda içerimizde misafir, bu dedikoduyu terk edelim. Yalan söyleyeceksek bu misafirimizin hatırına bu yalandan vazgeçelim. Veya elimiz, gözümüz, azalarımız eğer harama gidecekse bu misafirimizin, bu nazlı misafirimizin tabiri caizse hatırına bu haramdan ne yapalım? Elimizi, gözümüzü, diğer azalarımızı uzaklaştırmış olalım. Ve Ramazan-ı Şerif bizden nasıl memnun olarak Rabbimize ulaşır? Eğer biz Kur'an okur, hatimlerle meşgul olur, Rabbimizin kelamına gözümüzü, gönlümüzü açarsak, Efendimizin sünnet-i seniyesine sahip çıkarsak, kılacağımız teravih namazlarıyla bir ibadet eğitimini, bu bahsettiğimiz yanlış ahlaki ilkeleri terk edip güzel ahlak ilkeleriyle donanabilme antrenmanları, yani bir ahlaki eğitim süreci geçirirsek Ramazan-ı Şerif'te hem inanç, hem ibadet, hem de ahlaki eğitim neticesinde veya antrenmanlar neticesinde diyelim Ramazan-ı Şerif'i ve yolcu edeceğimiz zaman da Kadir Gecesi'nde, Bayram Gecesi'nde hep beraber kapıya varırız. O kapıdan ey Ramazan-ı Şerif, seni Rabbimize inşallah bizden memnun olarak uğurlamak istiyoruz. Bize bıraktığın güzelliklerle inşallah hayatımızı bundan sonra devam ettirmeyi Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Mevla yolunu bahtını açık eylesin diye Ramazan-ı Şerif'i yolcu ederiz derdi. Bugün bizler de değerli kardeşlerim Ramazan-ı Şerif'i evlerimize, hanelerimize, gönüllerimize, mescitlerimize, camilerimize, caddelerimize, sokaklarımıza misafir olarak hoş geldin ey şehri Ramazan deyip ey Ramazan ayı evlerimize, caddelerimize, sokaklarımıza, gönüllerimize hoş geldin demeliyiz ve onu bizden memnun edebilecek hem inanç, hem ibadet, hem ahlaki konularda hassasiyet göstererek Ramazan'ın ruhuna yakışır, Ramazan iklimine yakışır bir davranış şekliyle Ramazan-ı Şerif'i bizden memnun ederek uğurlayabilmenin hesabını, gayretini göstermeliyiz. Ve bu bize inşallah değerli kardeşlerim Ramazan-ı Şerif'ten sonra da yüce kitabımızla münasebetlerimizi sıkı bir şekilde devam ettirebilmeyi, oruç vesilesiyle kazandığımız nefsimize karşı gelebilme, şeytana karşı gelebilme, Rabbimizden bağışlanma taleplerimizi, tövbe ve istiğfarlarımızı Rabbimize ulaştırabilme gayretini inşallah Ramazan'dan sonra da devam ettirebilmemizin kapısını aralayacaktır. Yoksa bahsettiğimiz gibi Ramazan-ı Şerif'e sıkıştırılmış bir Müslümanlık, sadece Ramazan'a, sadece teravihlere, sadece oruca bağlanmış bir Müslümanlık, İslam anlayışı köken itibariyle nedir? Yanlış bir anlayıştır.
Camide Rabbimizden ne kadar korkuyorsak, alışveriş yaparken de Rabbimizin bizi gördüğünü, gözetlediğini, bize her hareketimizden dolayı hesap soracağını, ölümden sonraki büyük buluşmaya hazır olmamız gerektiğini, 7 gün 24 saat bu kulluk şuuruyla, bu hassasiyetle ömrümüzü geçirmemiz gerektiğini, hayatımızı anlamlı hale getirmemiz gerektiğini inşallah bu Ramazan iklimi dolayısıyla idrak etmiş olacağız. Rabbimiz Ramazan-ı Şerif'i bizlerden razı eylesin. Ramazan-ı Şerif'i memnun edecek amellerde bulunabilmeyi Yüce Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Hatm-ı şeriflerle, teravih namazlarıyla, namaz kılmayan kardeşlerimizin bir an önce namazlarına başlayarak efendim Rabbimizin kulluğuyla daha yakın ilişkiler kurabilmesi vesilesiyle yalanı, gıybeti, dedikoduyu, kini, hasedi, nefreti vesaire kötü ahlak ilkelerini terk edebilmemiz vesilesiyle Yüce Rabbimiz cümlemize rızasını ayrı ayrı nasip eylesin. Yüce Rabbimiz inşallah bizleri gerçek anlamda bayrama ulaşan, dünya ve ahirette cehennemden kurtulmuş, Rabbimizin rızasına uygun bir hayat yaşayan ve Rabbimizin cemaliyle müşerref kıldığı, kılacağı kullarından eylesin. Yüce Rabbimiz hasta kardeşlerimize acilen şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Yüce Rabbimiz Ramazan-ı Şerif'i evlerimize misafir olarak gelen Ramazan-ı Şerif'i memnun ederek gönderen cümle. Ve ahiru Rabbil alemin. Rabbena şfi merdana verham mevtana. Hayırların fethi, şerlerin defi için, sıhhat ve afiyetimizin devamı için, bütün geçmişlerimizin ruhlarına hediye olmak üzere ve hassaten yaratan, yaşatan, bize rızık veren, caminin, cemaatin, Kur'an'ın, imanın ve bütün güzelliklerin yolunu gösteren Allah rızası için. El Fatiha.